Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Cumartesi günü bildiğiniz üzere çok güzel karşılaşmalar var. Her ne kadar seyircisiz oynanacak olsa da bu karşılaşmalar yine futbol özlemimizi dindirecek ve yine tahminlerimizle birlikte yapacağımız kuponlarla zaman geçirebileceğimiz karşılaşmalar. Geçtiğimiz hafta futbolu ne kadar özlediğimizi zaten görmüştük, hissetmiştik. Ona göre zaten oyunlarımızı değerlendirme içerisine almıştık. Çok güzel yorumlarınız geliyor. Hepinize bizlere göndermiş olduğunuz like'lardan ve çok güzel mesajlardan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten çok saygılı ve seviyeli arkadaşlarımızı bu şekilde aramızda görmekten ben de çok mutluluk duyuyorum. Cumartesi günü birçok karşılaşma var. Neden çok fazla karşılaşma var diyorum. Hepsini hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Bazı karşılaşmalar hakkında tabii ki yine almış olduğum notlar var. Onları anlatacağım sizlere ama bazılarını hızlı bir şekilde geçeceğim. Mesela çok fazla değinmediğimiz bir Beyaz Rusya Ligi var biliyorsunuz ve oradan bir tane çıkarmış olduğum bir karşılaşma var. Yine deneme yapacağım. Özellikle sistem kuponlarımda deneme yapacağım bir karşılaşma. Bundesliga 1 var, Bundesliga 2 var bunların yanında. O yüzden biraz karşılaşma sayısının fazla olduğunu söyleyeyim. 7 tane karşılaşma sizlere çıkartmaya çalıştım. Bunların 4'ünü öne çıkaracağız ve yine sizlerle birlikte güzel bir kupon oluşturmaya çalışacağız. Yaklaşık 3 oranlı, 3.20, 3.30 oranlı bir kupon çıkarmaya çalışacağız. Sizler tabii ki de kendi fikrinize göre yine ister tek şekilde değerlendirin karşılaşmaları, isterseniz 2 oranlı, 2.5 oranlı yapacağınız ufak kuponlara istediğiniz meblağları oynayabilirsiniz. Bunları zaten her zaman söylüyoruz ama dikkat etmeniz gerektiğini de her bölümümüzde hatırlatıyoruz. Çünkü buradan düzenli olarak bir gelir elde etmeniz imkansız. Yani bugün kazanırsınız, yarın kesinlikle ama kesinlikle yatarsınız. Her zaman biliyorsunuz, eğer oyunu kumara çevirirseniz kasa kazanır. O yüzden bunları hatırlatmak istiyorum. Aramızda bizden küçük değerli dostlarımız olabilir. O yüzden hatırlatma yapmak istiyorum. 19 yaşında, 20 yaşında sevgili kardeşlerim olabilir. Bu arada hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ailenizle birlikte geçireceğiniz sağlıklı, mutlu bayramlara diyeceğim ama bildiğiniz üzere herkesin evinde kalması gereken bir süreçten geçiyoruz. Salgın nedeniyle birlikte bayram süresince hepimiz evde olacağız. Tabii yine telefon trafikleriyle birlikte büyüklerimizin ellerini artık uzaktan öpeceğiz. Sanal bir şekilde öpeceğiz ama bu da gelir, bu da geçer diyoruz. Tedbirlere devam ediyoruz tabii ki de. Bayram belki istediğimiz gibi geçmeyecek ama bayramda da yine takip edebileceğimiz karşılaşmalar var. En azından canımız sıkılmayacak. Yine tüm detaylarıyla birlikte karşılaşmaları sizlere aktarmaya çalışalım. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın isterseniz, onu da hatırlatayım tekrardan. Dlive canlı yayınlarımız olduğu zaman Instagram'dan hatırlatmalar yapıyoruz ve canlı tahminlerimizi de yine Instagram üzerinden sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Onun dışında kanalımıza da yine katıl butonu üzerinden 7,5 liraya isterseniz katkı mahiyetinde katılabilir ve benim oynayacağım ekstra kuponları görebilirsiniz oradan ya da farklı farklı haberler vermeye çalışıyorum. Tekli karşılaşmalar arada çıkarmaya çalışıyorum. Tamamen keyfine takiplik. Oradan ben değerlendirmelerimi sizlere söylüyorum. Sizler de aynı fikirde olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde başlıyorum karşılaşmalara. İlk karşılaşmamızla başlayalım. Saat 16.30'da Bundesliga'da oynanacak Freiburg Werder Bremen mücadelesi. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben sevgili arkadaşlarıma. Werder Bremen O kadar kötü takım savunması yapıyor ki yani sadece almış olduğu skorlardan değil, benim bundan 6 ay 5 ay kadar önceki videolarımda da bunları görebilirsiniz. Hani Werder Bremen sezon başından itibaren de bunları bizlere çok fazla gösterdi. Çıkış göstermiş olduğu maçlarda da yani mesela bir kupa maçı oynamışlardı. Dortmund'u 3-2 yenmişlerdi. O maçlarda bile çok fazla takım savunmasında fileler verdiklerinden dolayı ligin dibindeler zaten ve Werder Bremen'e yakışmayan bir yerdeler. Yakışmayan bir noktadalar. 18 puandalar. Paderborn'la birlikte neredeyse 1-2 hafta daha böyle devam ederlerse küme düşecekler. Ama son karşılaşmada Leverkusen mücadelesinde takip ettiğimiz kadarıyla yine karşılaşmanın canlı olarak bayağı bir dakikasını izledim, periyodunu izledim, notlar aldım. Ayaklarında top tutmakta bayağı bir problem yaşıyorlar. 1. 3 pası arka arkaya getiremiyorlar. Tabii Leverkusen'le oynadıklarından dolayı da bunun böyle olduğunu söyleyelim. Rakipte çok önemli oyuncular vardı. Özellikle Kai Havertz mesela şov yaptı karşılaşmada. Tutacak oyuncu yok. Özellikle orta alanın da çok iyi geçtiğinden dolayı Leverkusen. Werder Bremen tutunamadı bu mücadelede. Şimdi Freiburg'la oynayacaklar. Freiburg peki ne yaptı? Bundan önce Union Berlin mücadelesi oynamıştı seyircili bir şekilde Bundesliga'da, hatırlayacaksınız. O karşılaşmayı bir kere evlerinde kazanmışlardı. Onun dışında sezona da iyi başlayan bir takım Freiburg. Zaten bir önceki bölümümüzde de anlatmıştım. Bir dönem zirvede bile bulunan bir takımdı Freiburg. Tabii Leipzig deplasmanından bir birlik bir beraberlik aldılar ama maçın çok fazla kırılma anı var. Özellikle işte Yusuf Poulsen'in kaçırmış olduğu, boş kaleye kaçırmış olduğu bir pozisyon var. Arkadan temas geldi mi gelmedi mi işte falan vuramadı vesaire. Bunun gibi de 3 tane pozisyon yakaladı. Leipzig ikinci yarıda özellikle çok fazla baskı kurdu. Freiburg bu mücadelede şansa bir gol buldu. Kornerden gelen bir top sonucunda golü buldu. Birilerine çarptı. Karambol golü buldu. Ve maçın sonuna doğru da kötü oynadığı ikinci yarıdan sonra da bir pozisyon buldular. Bu pozisyonda yine duran top neticesinde gole çevirdiler ama VAR hakemi iptal etmişti. Yani karşılaşmayı aslında ikinci yarıda kaybedebilirdi. Şanslarının yardımıyla ama mücadelelerinin de etkisiyle karşılaşmadan bir puan aldılar. Oldukça fizik kondisyonlarının yerinde olduğunu görebildik. Yani Freiburg için en azından bunu söyleyebiliriz ama Werder Bremen'in gerçekten elle tutulur bir yanı yok ve orta alanlarında bayağı bir problem yaşadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten formasyonlarında da birçok problem var. Yine basından falan takip ediyorsanız Werder Bremen'in nasıl toparlanacağını anlatmaya çalışıyor herkes ki Max Kruse takımdan ayrıldıktan sonra geçen sezonun sonunda Werder Bremen'deki düşüş gözle görülür şekilde. Ben bu karşılaşmayı Werder Bremen'in kazanacağını düşünmüyorum. Kazanırsa da futbol mucizesiyle birlikte olacağını düşünüyorum. O yüzden burada bir kere yapılması gereken en düzgün tercih, en mantıklı tercih oranı düşük olsa da 1-0 çifte şans olacaktır. 1.25 gibi bir oranı var. Evet, beğenmeyebilirsiniz oranı ama bu maçın yatmayacak tercihi bana göre 1-0 çifte şanstır. Onun dışında ne yapılabilir? Bir Freiburg galibiyeti Değerlendirilebilir. Ben değerlendireceğim mesela Freiburg galibiyetini. Çünkü aklımdan geçen skorlar 3-1 veya 2-1'lik bir Freiburg galibiyeti. İki oranı var. Yine ister sistemde değerlendirin, ister tek değerlendirin veya kombinlerinizde değerlendirebileceğiniz bir karşılaşma. Yanına zaten bir tane daha karşılaşma koyduğunuzda 3.5'u 4'ü bile geçebileceğiniz bir karşılaşma diye düşünüyorum ben. Sizlerden de görüşlerinizi bekliyorum. Freiburg'un sakat ve cezalarına baktığımızda önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalısı yok, eksiği yok gözüküyor. Werder Bremen'de de Ömer Toprak zaten şüpheli şekildeydi. Belki bu karşılaşmada oynayabilir ama sanmıyorum ben. Veteran Claudio Pizarro zaten oynamayacak, sakatlığı var. Onun dışında yine diğer oyuncular sahada olacak ama son izlediğimiz şekilde Werder Bremen oyununa devam ederse Freiburg deplasmanından galibiyetle ayrılması mucizeymiş gibi gözüküyor. Ben bu şekilde düşünüyorum. Yine aynı fikirde olanlar bu şekilde karşılaşmaya değerlendirmelerini yapabilirler. İkinci karşılaşmamıza geçelim. Bu karşılaşma hakkında sizlerden kesinlikle yorumlarınızı bir kere bekliyorum. Yani tek maç olarak değerlendirecek olanlar vardır. Wolfsburg Borussia Dortmund mücadelesi yine saat 16.30'da oynanacak bir karşılaşma. O kadar zor bir karşılaşma ki, yani ilk bakıldığında kağıt üstünde o kadar zor bir karşılaşma ki, evet Borussia Dortmund tabii ki de favori şeklinde gözüküyor bu karşılaşmada. Tabii ki de yenebilir. Zaten kadro kaliteleri arasında şöyle baktığımız zaman maliyet olarak da, maliyet açısından da neredeyse 3 katlık bir fark görüyoruz. Ama tabii artık futbol sahada oynanıyor. Ne olacağı belli olmaz. Wolfsburg'da Augsburg karşısında maçın genelini domine eden bir oyun sergiledi. Bir gol yemişlerdi son dakikalara doğru. O VAR'la iptal oldu. Ancak 90. dakikada 90+1'de bulmuş olduğu golle birlikte Augsburg deplasmanından 3 puan almayı başardı. Genellikle evinde takım savunmasını iyi yapan da bir takımdı Wolfsburg. Özellikle geçen sene hatırlayın. Bunların detaylarına çok fazla inmeye çalışıyordum ben. Dortmund karşısında tabii ki de temkinli oynayacağını düşünüyorum. Hani aklımdan aslında bu karşılaşmada Wolfsburg'un oynayacağı oyundan dolayı gol sesinin çıkmayacağı bile geliyor ama çok riskli olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü taraftar da yok. İki takım da rahat bir futbol oynayacaktır diye düşünüyorum. Özellikle Dortmund şampiyonluk aşkına ve Schalke galibiyetinden sonra bu karşılaşmaya da asılarak galip gelmek isteyecektir. O yüzden açıklar verebilir diye düşünüyorum. Zaten üçlü savunması var, işte sürekli beklerden bindiriyorlar. Özellikle Hakimi'nin performansı Schalke maçındaki göstermiş olduğu performans gerçekten inanılmazdı. Haaland'dan falan bahsetmeye gerek yok zaten. İnanılmaz bir rüyanın içerisinde. Çok formda bir Dortmund olduğundan dolayı ben burada Dortmund'un kilidi erken dakikalarda açabileceğini ve maçın kitlenemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden riske gitmeyeceğim. Sadece aklımdaki fikri sizlerle paylaşmak için, hani gol olmaz diye korkumdan dolayı sizlere bunu söylemek istedim. Ana kuponumu almayacağım bu karşılaşmayı, onu söyleyeyim sizlere. İkinci yapacağım alternatif kuponumu alacağım. Ve mücadelede ben Dortmund'un atacağı golle birlikte goller bekliyorum. Wolfsburg'un da bu karşılaşmada gollere katkıda bulunmasını bekliyorum ben. Golü yedikten sonra çıkacaktır ve gol bulacaktır diye düşünüyorum. 2-1'lik bir Dortmund galibiyeti olabilir veya 2-2'lik gollü bir şekilde bir beraberlik olabilir düşüncesinden dolayı bunu ikinci kuponuma, tekrar söylüyorum, ikinci kuponuma 2.5 gol üzeri olarak koyacağım. Bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdim ben. Sizlerden kesinlikle fikirlerinizi bekliyorum. Benim gibi belki Karşılaşmaya temkinli yaklaşacak olanlar vardır. Yani işte Dortmund galibiyeti zaten favori, oynanabilir bir tercih. Ama işte altta kalabilir korkusuyla benim gibi hareket edip bu karşılaşmayı ana kuponlarına koymayacak olanlar varsa yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. Geçelim diğer mücadelemize. Yine 16.30'da oynanacak Paderborn-Hoffenheim mücadelesi. Hoffenheim'i zaten geçtiğimiz bölümde anlatmaya çalışmıştım. Hertha Berlin karşısında kırılma anları yaşadığı karşılaşmadan 3-0'lık bir mağlubiyetle ayrılmıştı. Belki o 50 küsürüncü dakikada bulmuş oldukları pozisyonu gol olarak değerlendirseler maç farklı bir hal alabilirdi. Daha sonrasında 70. dakikalarda zaten dediğim gibi yine bir önceki bölümümüzde bir pozisyon daha kaçırmışlardı. Savunması berbat bir takım Hoffenheim. O yüzden zaten artık Paderborn'un yapacağı hiçbir şey yok. Hatlarıyla birlikte ileriye çıkacaktır Paderborn. İlk dakikadan itibaren riskleri alacaktır diye düşünüyorum. Deplasmanda olsaydı gol yönünden yine Düsseldorf maçındaki gibi kısır geçebileceğini düşünebilirdim. Ama burada hem Hoffenheim'le oynuyor, savunması zayıf bir takım, hem de hücumu güçlü bir takım. Ne kadar adam yanda bu karşılaşmada oynamayacak olsa da Hoffenheim'ın ben bu karşılaşmada goller bulabileceğini düşünüyorum. Ama kalesinde gol görebileceğini de düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var bu karşılaşmada bana göre yapılması gereken en mantıklı tercih. Karşılıklı gol varın oranı da 1.42 şeklinde. Bunu da kuponumun ikinci maçı olarak yazıyorum. Yani ilk maç şu şekilde: Freiburg 1-0 çifte şans 1.25 oran. İkinci maçta bu karşılaşma karşılıklı gol var 1.42 oran. Üçüncü karşılaşmamıza geçelim isterseniz. Mönchengladbach Bayer Leverkusen mücadelesi yine saat 16.30'da oynanacak bu karşılaşma. Yine bu karşılaşma hakkında kesinlikle fikirlerinizi bekliyorum. Bundesliga'yı yakından takip eden değerli dostlarımız bu iki takımın da son karşılaşmalarını izledilerse, yani biz kendi ekibimizle birlikte izlerken de analizlerimizde ve görüşlerimizde şu çıktı ortaya. Yani Bayer Leverkusen'in evet çok rahat bir şekilde mücadeleyi kazandığını söyleyebiliriz kadro kalitesiyle birlikte. Ama Mönchengladbach biliyorsunuz Frankfurt deplasmanındaydı ve öyle bir geçiş oyunu oynadılar ki ilk dakikadan itibaren, yani maçın 3-1'de kalması mucizeydi bana göre. 5-1 6-1 bile olabilecek bir karşılaşmaydı. Yine bizlere yorum gönderen bazı arkadaşlarımıza aklımdan geçen skoru yazmıştım ben 2-1, 3-1 şeklinde. Bazı arkadaşlarımıza 2-1 yazmışım, bazılarına 3-1 yazmışım ama uzak durmak gerektiğini düşünmüştüm. Çünkü tek maç. Ben genelde tek maç değerlendirmiyorum. Ne oynayacaksınız ki ne kazanacaksınız? Kumar oynamadığımızdan dolayı değerlendirmedim karşılaşmayı. Bir kombin yapamadığımdan dolayı yanına. Gladbach'ın geçiş oyunundan bahsediyordum. Gerçekten savunmadan inanılmaz bir şekilde çıkıyorlar. Yani yaylarında olsalar bile, kendi yarı sahalarında yaylarında olsalar bile pasla çıkmayı ihmal etmiyorlar. İleride zaten inanılmaz etkili oyuncuları var. Özellikle Marcus Thuram gerçekten geldiği günden bu yana Gladbach'a çok fazla şey katan bir oyuncu. Zaten Pléa'dan fazla bahsetmemize gerek yok. Onun dışında Leverkusen tarafına baktığımızda bir Havertz gerçeği var. Musa Diaby'nin de mesela takıma iyiden iyiye adapte olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında Bailey'si var. Oldukça zor bir maç olacak ama iki takım da pozitif futbol oynayacağından dolayı ben de sesinizi duyar gibiyim. Sizlerle aynı fikirdeyim bir kere. Bu kuponumun 3. karşılaşması olarak bu karşılaşmanın karşılıklı gol varını değerlendireceğim. Karşılıklı gol varın oranı şu an için Perşembe gecesinden itibaren 1.35 şeklinde ben gelebileceğini düşünüyorum. Hangi takım maçı kazanır diye soracak olursanız eğer sistem kuponları için benim aklımdan geçen skor Bayer Leverkusen'in 2-1'lik galibiyeti veya 3-2'lik galibiyeti, tek farkla kazanacak ama gollü bir şekilde kazanacakmış gibi geliyor bana. Oldukça da keyifli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi gözüküyor. Bu karşılaşmayı belki izleyebiliriz veya Dortmund karşılaşmasını izleyebiliriz veya zaplı bir şekilde değerlendirebiliriz. Çünkü bütün maçlar 16.30'da gözüküyor. Diğer 3 karşılaşmayı çok hızlı geçeceğim. Bunlar indeks karşılaşmaları, yani sadece fikirlerimi söyleyeceğim. Almanya Bundesliga 2'de saat 14'te bir karşılaşma var. Darmstadt 98 St. Pauli evinde ağırlıyor. Ben St. Pauli'nin bu deplasmandan puan alabileceğini düşünmüyorum. Yani en fazla berabere kalabilir diye düşünüyorum. Karşılaşmayı kazanma ihtimali bana göre aynı Werder Bremen maçındaki gibi. Çünkü St. Pauli geçtiğimiz karşılaşmada Nürnberg mücadelesinde rakibi 10 kişi kalmasına rağmen kalesinde kırmızı karttan sonra 3 tane net gol pozisyonu verdi. Bu ne kadar konsantrasyonlarının dağınık olduğunu gösteriyor. Ben bu değerlendirmeyi öne çıkararak karşılaşmayı değerlendirdim ve Karlsruhe karşısında da 2-0 mağlubiyetle ayrılan Darmstadt'ın evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir kere yine 1.28'den yani 1.30 civarında bir orandan karşılaşmada yapılması en mantıklı tercih bana göre 1-0 çifte şanstır. Onun dışında yüksek orana gitmek isteyen arkadaşlarımız varsa yine bu karşılaşmada ev sahibi tarafına gideceğim ben. Hatta handikaplı bir şekilde ev sahibini önereceğim sizlere. Bunun nedeni St. Pauli'nin dediğim gibi kalesinde çok fazla pozisyonlar veriyor olması. Bundan önceki karşılaşmaları da araştırırsanız kalelerinde ne kadar fazla pozisyon verdiklerini görebileceksiniz. Bir aralarında çok fazla puan farkı yokmuş gibi gözüküyor ama takım olarak baktığımızda benim yapmış olduğum araştırmalara göre Darmstadt St. Pauli'ye göre biraz daha iyi bir takım. O yüzden bu karşılaşmayı böyle 3-1 civarında kazanabilirlermiş gibi geliyor. O yüzden 2.15 orandan da bu karşılaşmayı yine sistem kuponlarda doğrudan 1 olarak değerlendirebiliriz ama çok çok ideal isteyenler 1-0 çifte şansı değerlendirebilirler. Bir diğer mücadelemiz yine saat 14'te Bundesliga 2'de oynanacak. Osnabrück evinde Hannover'i ağırlayacak. Hannover 96'ya baktığımızda onlar da bu sene tekrardan Bundesliga'ya dönmek istiyorlardı ama çok mümkünmüş gibi gözükmüyor. Şu anda 32 puandalar ve playoff potasıyla aralarında da bayağı bir puan farkı açılmış gibi gözüküyor. Burada Osnabrück deplasmanında son göstermiş olduğu performansına güvenerek ben Hannover 96'nın mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum yine 2.15 orandan ama tabii siz daha ideale çevirmek istiyorsanız yine 0-2 çifte şansı bu karşılaşmada 1.28 orandan belki daha fazla artabilir maç saatine doğru 1.30 orandan değerlendirebilirsiniz. Ama ben sistem kuponumda doğrudan 2 şeklinde değerlendireceğim. Hatta bunda da belki bir handikaplı deneme yapabilirim. Hannover'in mücadeleyi 3-1 veya 2-0 civarında kazanabileceğini düşünüyorum. Benim fikrim bu şekilde. Belarus Ligi'nden de çıkarmış olduğum bir indeks var. Onu da söyleyeyim. Programı o şekilde kapatayım. 20.30'da oynanacak. Vitebsk evinde Dinamo Minsk'i ağırlayacak. Bu karşılaşmadan çok fazla gol beklenmiyor aslında ama şöyle bir baktım, araştırdım. Yine sistem kuponları için Doğrudan beraberliğini önerdiğim bir karşılaşma. Oranı da 3. Zaten MBS 3 şeklinde bu karşılaşma. Yapacağınız çok çok yüksek oranlı fantezi kuponlarınızda bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Aklımdan geçen skorda bir birlik bir skor, bu şekilde düşünüyorum ben. Dinlediğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin. Bölümü de beğendiyseniz like'larınızla kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.